Herkese selam Bozok aşireti. Ben Bozok.
Yavrum, hop yavrum.
Ballı yumurta kop yavrum. Arkadaşlar sizlere video çekmeyi o kadar çok özledim ki. Bibi hemen mutluluğum için bana bir öpücük ver yanaktan.
Sen aşkı anlamaz bilmez.
Hayır Bibi. Bir dakika, sen kimsin birader? Burası özel bir mülk biliyorsun değil mi? Burası komple bana ait. Bu havuz da dahil. Oh, havuzunuz çok güzeldi. Bir tane soğuk kolanı. Kardeşim ne kolası? Evimizden çıkar mısın lütfen? Bibi çabuk içeriye geç, polisi ara. Bu adamın tipi hiç hoşuma gitmedi. Baksana suratta meymenet yok, buradan kılları çıkmış. Benim babama benziyor. Kola gelsin mi? Sen bekle görürsün şimdi. Aşkım benim Haydar'ım nerede? Yerini unuttum biliyor musun? <laughs> Nasıl bir telefonla arama, telefon beyninin içine soktu resmen. Bibi tamam, polisi arama. Burada gerçek bir erkek var. Bu işi ben çözeceğim. Evde bir adam var. Hayır hayır Bibi, telefonu kapat. Hayır hayır, kesinlikle bu olmaz. Adamı öldürmeyeceğiz Bibi. Sadece döveceğiz yani gitsin diye. Bu iş görür. Evet, bu sopanın tadını Bozok aşireti bilir. Hapishanede saklambaç oyununda hepsi bunu tatmıştı. Sihirli sopa. Akuvek zamanı. Bak bak bak, hemen ayaklandı, kaçmaya başlıyordur. Sakin ol sakin ol aslanım. Daha demin kalkmıyordun. Bibi ne yapıyorsun? Adamı mı temizliyorsun sen?
Sadece ölüler görür.
Haydarin darin darin anay. Haydarin darin darin anay. Ben bu dans bilmiyor musun? Türk dansı bu. Yörelerimizde var kardeşim. Haydarin darin darin anay. Haydarin darin darin anay. Kaç bibi. <laughs> Kaç bibi, kanka kapıyı kim kilitledi? Aşağı atla bibi, koş koş koş. Aa, bu ev Allah'tan çok büyük. Şurada saklanırsan beni bulamaz. Aha vallahi polisler geldi. Bibi kurban olayım sana ya. Gerçekten sen ne muhteşem bir insansın. Naneyi yemedim işim dedi ama hayır kardeşim, asıl naneyi sen yedin. Kapıda Türk polisi var. Türk polisi seni yakalar Bibi, artık sen adamı temizlemeyi bırakır mısın? Oğlum sesi duymuyor musun? Gitsene buradan. Bibi ne yapıyorsan işe yaramıyor artık, pes et. Abi dışarıda polis var biliyorsun değil mi? Artık gitmen lazım. Elinde silahla nasıl hala bu şekilde durabiliyorsun? Gitmem, kolan nerede diyor. Bibi lütfen şuna bir tane kola verir misin? Hayır hayır, kendin içme, adama ver.
Al bismillah.
İçtikten sonra verdi işte, benim canım kız arkadaşımı gördünüz değil mi? Kolanın yanında seni de... Oo, bunu demeyecektin kardeşim benim. Şu anlık diyebilirsin, evet. Polis ne zaman içeri girecek? Kızım gel yanıma. Oğlum Bibi götüremezsin. İmdat, polis yok mu? Nerede kaldınız? Evin içerisine girsenize. Kız arkadaşımı kaçırıyorlar. Hayır Bibi düşme.
Dream on, dream on, dream on, dream on. Sing with me, sing for the year.
Ya memur bey, ben neden kendi kız arkadaşımı kaçırıp sizi arayayım? Allah rızası için bana bunu söyler misiniz? Yani nasıl bir mantık bu? Bak hala bir şeyler yazıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Neler gördük diyor ya kardeşim, ben asla Bibi öyle bir şey yapmam. Benim boylarımda göğsü kıllı, dondurma arabası olan, aynı zamanda böyle hani müdürlerin kafası kel olur ya yarım. Aynı o şekilde kelliği vardı. Başka da bir şey görmedim yani, yemin ediyorum ki. Tamam bu kadar mı? Yani Bulmayacak mısınız Bibi'yi? Aramalara başlarız. Oh şükürler olsun. Peki ne kadar sürer bu aramalar? Sen daha göze batma ya. Ben ne alaka? Ben niye göze batmıyorum? Ne bir ay mı? Bulamazsak dosya kapanır. Oğlum ne saçmalıyorsunuz lan siz? Ne dosya kapanması? Benim sevgilim kaybolmuş. Evinize geçin diyor bir de bana.
Dadi dadi.
Kim bilir şu an neredesin? Sensiz zaman geçmiyor. Keşke senin yerine beni kaçırsaydı. Senin hiçbir suçun yoktu ki. O adi herif neden böyle bir şey yaptı hiç bilmiyorum. Polisler bir ay diyor ama imkanı yok ki ben bekleyebileyim. Evet doğru diyorum, bekleyemem. Bibi böyle bir durumda olsaydım beni asla bırakmazdı. Ben de onu bırakmayacağım. Seni kurtarmaya geliyorum aşkım. Hiç kimse benim önümde duramaz. Nem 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 ama önce bir dondurma molası. Tekrardan geliyorum aşkım. Bu evlerden bir tanesinde Bibi olabilir. Bu evin camı açık. Buranın da camı açık. Fakat arkadaşlar buranın camları kapalı. Yani içeride birisi var ve benim onu görmemi istemiyor. Fakat içeride bir şey görmek gerçekten çok zor arkadaşlar. Abi saniye, bu o dondurmacı. Evet evet, göğüs kıllarına bakın. Adi herif seni. Beni görmesin arkadaşlar. Şuraya saklanayım. Bu elektroşok tabancası iş görür gibi duruyor arkadaşlar. Adamın yanına giderim, birden şak diye basarım, onu bayıltırım. Yani en azından böyle düşünüyorum. Oh yeah, evet Bozok aşireti. Bu videoyu sizlerden artı 5000 like bekliyorum. Şu dansı kes.
Alo baby, kilo kilo.
Aynı zamanda 500 Robux'luk çekilişimiz var. Çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken videoyu beğenmek, kanala abone olmak, bildirimleri açmak, kullanıcı adını yoruma sadece bir kere yazmak. Vah! Yapacak bir şey olmadığından sessiz adımlarla arkadaşlar bakın tek tek adım atıyorum. Bibi'ye ne yapmış arkadaşlar? Şu anda çok sessiz olmalıyız. Arkadan ona yaklaşıp elektroşok tabancasıyla bayıltacağım. Yavaş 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 yavaş. Oğlum adamın üzerinde şimşek patlaması yapıyorum. Niye bayılmadı hala bu? Biraz daha biraz daha ver, hoşuma gidiyor diyor. Aa manyak bu herif. Şu ana kadar bu elektriğe bayılması lazımdı. Ah şimdi kendime geldim. Abi öncelikle o silahı bir kalbimden çek benim. Lütfen rica ediyorum senden. Yalvarıyorum sana şu anda bir. Bak şimdi ben evdeyken sana artistik tasladım, tamam mı? Bunu kabul ediyorum ben zaten. Buna hiç kimse bir şey diyemez. Evet kola istedim, silah çektiniz. Evet abi haklısın, ben ona zaten bir şey demiyorum. Sadece hani bayağıdır video çekmiyordum. Evimize kimse gelmiyordu. Şimdi sen böyle evimize dalınca ben de hani erkeklik yaptım ya. Yanımda da hani kız arkadaşım vardı benim. Şu anda bayılmış, o yüzden rahatça konuşuyorum. Abi benim ağzıma sıç. Evin zaten bok gibi kokuyor. Nereye sıçıyorum bilmiyorum. Ama bizi bırak gidelim be abi. Gel sıçayım mı? Abi şakasına demiştim ben onu. Gel gel. Bibi aşkım uyan. Uyan artık. Bibi. Bibi. Az sonunda şükürler olsun. Banyosunda kuru kafa var. Gördüm gördüm. Beni öldürecek. Hayır hayır, sana hiçbir şey yapamaz. Polisler falan da gelmedi aynı zamanda. Ben tek başıma geldim ve seni kurtardım. Beni nasıl kurtardım mı? Aşkım orası şimdi uzun hikaye. Ama anlatayım aşkım. Elimde elektroşok tabancası. Hey ulan dedim. Adam tabi bunu duyunca direkt kaçtı. Gel lan buraya dedim. Yok abi lütfen özür dilerim. Bokunu yiyeyim falan, ayağıma kapandı. Dedim kes lan kes. Bak dedim. Bu kızın tek bir saç teline zarar geldiyse bu evi değil mahalleyi yıkarım dedim. Yok abi tamam dur bokunu yiyeyim. Bir tane tokat koydum adama. Şak yerde. Suratına da tüh yaptım, tükürdüm. Evi ateşe verdim. Seni kucağıma aldım. Alevlerin arasından zar zor kaçabildim. Sonra direkt zaten işte seni eve falan getirdim. Ondan sonra uyandın. Şu anda da işte Milkshake içiyoruz. Benim kahramanım oldun. Evet Bibi, senin kahramanın oldum. Ben senin kahramanınım. Kolumda hala yanıklar var. Dövmeler olmasa gözükecek. Bir öpücüğü hak ettin. Evet işte bu arkadaşlar. Bibi kendi isteğiyle beni öpecek ve dudaktan galiba. Aşırı heyecanlandım. Bir dakika şunu bırakayım. Elektroşok tabancasını bırak. Yanlışlıkla kızı falan çarpmayalım. Bibi bir dakika bak. Şu an çok duygusal anlar yaşıyoruz. Hazır hissettiğinde öpebilirsin beni. Ay. Tamam hadi ya şöyle bir tane. Oley be. <laughs> Bozok niye ağzın bok kokuyor? Görüşürüz Bozok işareti. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Sizi seviyorum demeden videoyu kapatır mıyım ben? Arkadaşlar 8 gündür video atamadım, bunu ufak bir açıklayayım. Annemler bana sürekli bilgisayar başındasın, birazcık spor yap dedi. Ve beni zorla spora başlattılar. Bir de bayram vardı biliyorsunuz. Zorla köye götürüldüm. Belki aranızdan birçok kişi benim gibi zorla köye götürüldü. Köyden nefret ediyorum. İnternet yok. Bir sürü inek boku var. Oo, burada küçük bozok fanlar gelmiş. Oo, zıplıyorlar. Gelin buraya. Şöyle bir şey yapalım. Bozok fanı içeriye alalım. Bu ada bebeği banlayalım. Gir içeri, içeri gir. İçeri gir Hiranur. Oğlum siz var ya ne kadar seviyorsunuz kendinizi bana taşıttırmaya. Neyse bu yüzden işte 8 gün ortalıklarda yoktum. Hepinizin geçmiş bayramını en içten dileklerimle kutlarım arkadaşlar. Umarım güzel bir bayram geçirmişsinizdir. Biliyorum Bozok karakterini bu şekilde aşırı fazla sevdiniz. Ben de artık yani Bozok deyince direktmen aklıma bu karakter geliyor. Ama aranızda eskiler bilir ki asıl Bozok buydu arkadaşlar. Yani ben normalde yemin etmiştim hiçbir şekilde oyuna Robux yatırmayacaktım. Ben noob'ların savunucusuydum. Bir Robux bile almayacaktım. Ama bir tane adam video çekmiş. Böyle YouTuber'ların Robux aldığı şeyleri falan filan gösteriyordu. İşte sallıyorum Harika Panda Babi oyunda 1 milyonluk Robux yatırmış. Sallıyorum şu anda, o kadar yatırmamışlar da. Sıra bana geliyor, Bozok diyor. 0 Robux yatırmış diyor bana böyle. O kadar utandım ki orada. Ondan sonra almak istedim. Bu çok büyük bir karar ve bunu siz seçeceksiniz. Bakın hiçbir şekilde hani ben şimdi böyle konuştum ya, bu karaktere böyle sıcaklığınız falan olmasın. Hangisi sizce daha iyi? Ama şimdi bu da aşırı yakışıklı ve hani buna da çok alıştık. Bozok deyince aklımıza bu geliyor. Büyük bir oylama olacak ve bunu Bozok aşireti seçecek tabii ki. Sizlere bırakıyorum. Tekrardan kocaman öptüm. Sizlere kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere Bozok aşireti. Bay bay. Videoyu beğenmeyi unutma, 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 videoyu beğenmeyi. Ah.